Yenge, var ya, bu maske yaşlatmıyor insanı resmen. Yaşlanmıyorsun ya, yüzün hep aynı kalıyor, böyle bebek gibi. İşte Kandemir'in öpmesi için bu yanaklar hep böyle yumuşak kalacak. Keşke sen de sürsen.
Alo. Ceyhun.
Anne ne haber?
Ne yapayım oğlum, oturuyorum evde işte. Küçük Ceyhun işte Mesut'un.
Ya işte anne işte Derya içirdi.
Niye hiç getirmiyorsun onu bana, çok özledim Ceyhun.
Ya okulları var anne. Hayır biz tiyatroya geldik şimdi.
<laughs> Verdiğim sesini duyayım annem. Babaannem, kuzum. Ne yapıyorsun sen? Niye hiç gelmiyorsun bana yavrum?
Sen çok yaşlısın çünkü.
Alo. Alo. Maşuka. Maşuka. Kız ilaçlarımı ver, ölüyorum kız.
<laughs> Evet, çok şekerim değil mi? <laughs> What's up Şehri?
İlaçlarımı ver Maşuka, ölüyor gidiyor.
Ya ilaçlarını sen kendin alsana yenge. Biz şimdi Can Demir'le çıkıyoruz çünkü. Değil mi Can? Değil mi? Ben seni yerim. Kaldır.
Yani.
Aa, ben ilaçlarını şu arkada bir yerde görmüştüm galiba. Hadi bye.
Ben niye talibimi kaçırdım ya? Ay! Kız Maşuka! Maşuka sen niye yaşlanmıyorsun kız? Ben niye pörsüyorum? Ne olacak benim halim öyle, ben niye yaşlanıyorum Maşuka?
İyi misin yenge? Ama evet, ben yaşlanmayacağım. <laughs>
Kız iyi değilim, değilim. Bana da sür o maskeden. Sür, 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 sür. Sürsene Maşuka, sür, sür. Maşuka ben gideceğim yarın konuşacağım Talip'le diyeceğim. Talip Bey nikahsa nikah. Ceyhun beni istemiyor. Evlenelim gidelim İstanbul'dan, ne yapayım kız? Vallahi sen doğru söylüyorsun. Bu işin yaşlılığı da var. Ne yapacağım ben yaşlanınca tek başıma? Allah ben göz açık kabuslar görecek kadar ne günah işledim ya Rabbi. Kabus gördüm. Sürsene ne bakıyorsun, sür. Pörsüye yerime sür.
Alo Talip Bey, Şehriban ben. Kusura bakmayın ben dün sizi arayamadım ama...
Ne kusuru Şehriban Hanım, estağfurullah.
İstanbul'da mısınız hala? Memlekete dönmediniz değil mi?
Birkaç işim var, halledip gideceğim kısmetse.
Kısmetse efendim, kısmetse. Şey diyecektim ben, hani bu buluştuğumuz muhallebici var ya... Eğer müsaitseniz bugün orada buluşabilir miyiz acaba?
Tabii memnuniyetle Şehriban Hanım. Saat 2 uygun mudur?
Uygun, uygun efendim, uygun tabii. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun.
Di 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 di. Ben Talip mi duydum yenge? Talip mi dedin?
Talip dedim, ne olacak?
He, buluşacaksınız yani. Veda busesi mi vereceksin adama? Çöz Talip.
Sana ne Maşuka? Ne vereceksen vereceğim, sana ne? Gelme üstüme, zaten sinirlerim tepemde ya.
Ne diyeceksin peki? Yoksa
Ha, yoksa. Sen haklısın kızım. Ceyhun'un beni düşündüğü yok. Ben yalnız başıma yaşlanıp sürünmekten korkuyorum Maşuka.
ne yani sen Talip'le İstanbul'dan mı gideceksin? Yenge ben sana şaka yapmıştım.
Bunun vallahi şakası makası kalmadı. Gideceğim diyeceğim bugün. Tamam nikah işlemlerini başlatın diyeceğim. Buraya kadarmış, ne yapayım?
Ama
Anne, nereye?
Sana ne? Kaderime gidiyor.
Anne ne kadar ya, saçma sapan konuşma. Bir haber vermeden nereye gidiyorsun hadi.
Ne haber vereceğim sana be? Ne haber vereceğim? Arif olan anlar. Sen evlenince beni yanında istemiyorum. Ben ne yapacağım tek başıma? Bu evde yaşlanıp tek başıma sürünüp öleceğim mi? Çürüyeceğim mi? Ben kendi yolumu çizerim. Kaderimse çeker giderim Ceyhun.
Anne.
Ne?
Anne.
yenge, yenge ben sana şaka yapmıştım ya. Gerçek olacağını ben düşünemedim.
Anne.
Yengem senin evinde ona bir oda vereceğini düşündü. Kendisine yatak odasına bakmaya gitmişti.
Aa, ben de oraya giyinme odası yapacağım dedim ha. Kızım ben bu kadın giderse ne yaparım ya?
O zaman amca kızını dinleyeceksin. Follow me.
Kızım hiç güvenmiyorum sana ya.
Talip Bey, ben düşündüm taşındım.
Tabii haklısınız ama ben inanın böyle olsun istemezdim. Yani sizi üzmeyi hiç düşünmedim.
Tabii İstanbul olsa daha iyi olurdu ama...
Doğru tabii. Yani sizin bir oğlunuz var, burada bir düzeniniz var. Ama takdir edersiniz ki ben de burada kalamam.
İşte o yüzden ben de sizinle gelmeye karar verdim.
Nasıl yani?
Fatma'ya nikah demişsiniz. İsterseniz nikah işlemlerine başlayalım Talip Bey. Ben bütün şartlarınızı kabul ediyorum sizin.
Şehriban Hanım, beni gerçekten çok mutlu ettiniz.
Ceyhun'um. Annem ben nasıl bırakıp gideceğim seni kuzum? Geldim, geldim. Ay, nasıl kapı çalmak o öyle? Kız öyle kapı mı çalınır?
Yenge, ben Ceo'dan geliyorum.
Anasına veda etmeye gelmiyor muymuş?
Televizyonda maç varmış. Çok heyecanlı, kalkamam dedi. Annem gelsin elinden öpeyim dedi.
Annem gelsin elinden öpeyim dedi. Ceyhun. Anası ya ellere gidiyor. Beyefendi kaldırıp gelip elimi öpemiyor mu? Ha? Ha Ceyhun. Ah, ben gösteririm ona. İki çift lafım var benim.
Sakin ol yenge.
Ne olacağım be sakin? Nerede o Ceyhun? Ha? Ceyhun benim sana iki çift lafım var. Neredesin?
Yenge, belki şu yandaki odadadır. Hı?
Ha iyi. Ceyhun ben senin var ya.
Sen beni var ya ne? Ne? <laughs> Oy.
Anne.
Ya bu hayat sensiz olur mu be? Ha, olur mu?
Ah Ceyhun. Yavrum sen beni artık istemiyorsun diye çok korktum annem ben. Ay eşeğin evladı eşek. Senin aklın başına gelsin diye illa gitmem mi lazımdı? Bir de canım annem yattırmış ya.
Bakalım Derya'ya ne diyeceğiz?
İşte aile saadeti. Ay, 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 ay. Ben bir Kandi'yi arayayım. Bütün gün konuşmadım.
Ay ya bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?